Cenab-ı Hakk'ın zati isimlerine bakan meseleler. Allah'ın fiili isimleri var, zati isimleri var Cenab-ı Hakk'ın. Mesela KAYYUMİYET, bütün alemin ayakta tutulması fiili ismi ama Allah zatında kayyumdur. Yoktan var olmamıştır ki yok olsun, doğmamıştır ki ölsün, doğmamış ve doğrulmamıştır. Ezeli ve ebedidir. Kendi kayyumiyeti kendisine aittir. Evet, yoktan var olmadığı için zatında kayyumdur. Bütün alemi yoktan, ilimden kudrete çıkarttığı için de zati olan bu kayyum isminin fiili tecellisine KAYYUMİYET denir. O yüzden bu meseleler çok ehemmiyetli, çok derin, çok geniş meselelerdir. Fakat ifadeler şu: Allah sevdiği kulunu kendi adının anıldığı meclislere getirip kendi adının anıldığı meclislerde kendisine tanıttırır. Hayat sadece dünyadan ibaret değildir. Burası tarladır, tohum ekme yeridir. Burada kayyum ismini okursun. Evet, öldüğün zaman ruhunun kimin kayyumiyetinde olduğunu insan inşallah görür. Tam bir emniyete girer. Berzah aleminde Peygamber Efendilerimizin aleyhisselam sohbeti ilahisine mazhar olup dünyada ektiğin kayyum dersinin tohumunu berzah aleminde Allah onu bir fide yapıp genişlendirir. Mahşerde bütün alemin kayyumiyeti, cenneti, cehennemi, sıratı hepsinin bütün alemin kayyumiyeti onun elinde olduğunu bizzat görür. O fide büyümeye başlar. Cennette ise cennetin her bir noktasının Allah'la irtibatlı olduğunu müşahede edip duyup hissettikten sonra ruhun kayyum isminin tecelli azamına cemalullah noktasında çıkıp zat-ı ilahi müşahede eder. Yani Allah zatında kayyumdur, şuunat-ı ilahisi vardır, sonra yedi subuti sıfatı vardır, sonsuz esması vardır, onun fiili vardır. Şu anda gördüğün alemdeki kayyumiyet o fiilin gölgesinin gölgesinin gölgesidir.